Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Kocaeli yerel basını olarak Körfez'de bulunan diş hekimi Deniz Başaran Kliniği'nin sahibi Deniz Başaran ile birlikteyiz. Deniz Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu klinikte ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Bu klinikte biz dişle ilgili akla gelen her hizmeti vermekteyiz. Dolgu, kanal tedavisi, gülüş tasarımı, implant cerrahisi, ortodontik tedaviler, protezler, parçalı ve total protezler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani diş sağlığı ile ilgili bir hastamız buraya geldiğinde her türlü hizmeti neredeyse alabiliyor. İstediği her türlü hizmeti alabiliyor.
İşin en güzel yanı şu, hasta geldiği zaman şu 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 şurada yapılacak gibi değil.
Hı hı.
Hastayı oturtuyoruz, bütün işlemlerini tamamlayıp gönderiyoruz. Yani hasta gelip bütün işlemlerini, dişle ilgili bütün işlemlerini burada yaptırıp tekrardan bitmiş bir şekilde buradan ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı. Ve ayrılıyor. Yani hasta tamamen kendisini buraya emanet edebiliyor. Siz her şeyi tamamlayıp bitiriyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Harika. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. İşin içine sağlık girince çok daha önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nelerdir?
Zaten işin en güzel noktası o.
Hı hı.
Sağlık olduğu için en ufak bir hataya izin vermez.
Hı hı.
İşimizi hem en güzel şekilde, en estetik şekilde yapmamız gerekiyor. Hem ağrı, sızı vesaire dönüşü olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bunları görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hem de önümüzde bir canlı bir hasta oturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Onunla psikolojik olarak konuşmamız, ona gülümsememiz, konuşma tarzımız aynen öyle.
Sakinleştirmeniz, evet.
Bunların hepsi çok etkili ve bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biz de bunlara elimizden geldiğince dikkat ediyoruz.
Hı hı. Gülüş estetiği de son zamanlarda oldukça revaçta olan bir konu. Bundan biraz bahsedebilir misiniz seyircilerimize?
Gülüş estetiği şimdi genellikle dolgu, kanal tedavisi vesaire tedavilerde bunlar bir ihtiyaç olarak görülüyor.
Hı hı.
Gülüş estetiği ihtiyaç olarak görülmüyor.
Hı hı.
Ama bence öyle değil.
Hı hı.
Bence gülüş estetiği de bir ihtiyaçtır. Çünkü insan gülümsediği zaman mutlu olması gerekir.
Evet.
Bu çok büyük bir psikolojik etki sağlar insanda.
Hı hı. Hı hı.
Yani gülüş kesinlikle.
Ciddi bir özgüven diyebiliriz aslında. Evet.
İnsanın güldüğü zaman bunu isteyerek, severek yapması lazım.
Evet, yapması gerekiyor.
Gülüşünden utanmaması lazım.
Hı hı.
Onun için problem yaşayan hastalarda burada gülüş tasarımlarımızı yapmaktayız. İşlem öncesi fotoğraflar alıp tasarlayıp hastamıza bazen işlem sonu fotoğraflarından gösterip Tercih sunmaktayız ve genellikle gülüş tasarımından sonra hastalar buradan çok mutlu bir şekilde ayrılmakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok memnun bir şekilde ayrılıyor. Harika. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Instagram adresimiz Deniz Basaran 41. Buranın cep telefon numarası da 0545 507 82 67 telefon numarasıyla bize ulaşabilir hastalarımız.
Ulaşabilirler. Harika. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet etmeye devam edersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir daha beklerim sizleri de.
Umarım.
İşimin uzmanıyım.